Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli kardeşlerim, bu dersimizde yine bir medrese müderrisle ilgili, müderrislerin nerede çalıştığı ve nereye atandığı ile ilgili yine Topkapı Sarayı Müzesi on bin elli üç numaralı defterden almış olduğumuz iki belgeyi gördüğünüz gibi bu iki belgeyi okuyacağız. Yine okuyamadığımız yerler olursa ya da sorularınız olursa ya da katkılarınız olursa lütfen belirtin. Bakın şu kısım gördüğünüz gibi mim, şurası D, şurası R, medre, ta şuraya kadar da medrese. Gördük mü? Şuraya bir de hemze koymuş bakın şöyle tamlama yapmamız için. Hatta şuraya i'sini de koymuş. Ne yapacağız o zaman? Mimin kafasında yapalım. Hatta mimin kafasını öyle yapmayalım. Mimin kafasını şuradan birleştirelim. Heh, medrese i. Ne diyormuşuz o zaman? Medrese i. Bakın şurada bir de H var tabii. Medrese i. Demek ki ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Tamlama yapıyoruz. Medrese i diye belirtiyoruz. Hemen medrese i dedikten sonra çizginin üstündeki ifadeleri okumaya başlıyoruz. Bakın şu B açık ve sarih bir şekilde gözüküyor. Ve elif, B ve elif ba. Şurada şunu zaten açık yazmış böyle dişli. Üç noktasını koymuş. Baş, şuraya cimini yapmış. Baş, cim ve y başçı. Medrese-i başçı. İbrahim. İbrahim'in B'si burada. Şu kalem rengimi kırmızıya dönüştürmem herhalde en iyisi olur. Medrese-i Başçı İbrahim fi Konstantiniye. Bu klişedir. Hep burada olur. Fi Konstantiniye olmaz da Bursa olur ama bir şekilde yer alır. Medrese-i Başçı, bakın şuradan Medrese-i Başçı İbrahim fi Konstantiniye der tasarruf ya da deri tasarruf da diyebiliriz buna. Deri tasarrufu Mevlana. Demek ki ne yapıyormuşuz? Deri tasarrufu Mevlana. Deri tasarrufu Mevlana. Mevlana, işte Mevlana. Kim Mevlana kim? Şeref.
Şın harfinin üç noktası burada. R burada, F burada. Mevlana Şeref. Cihete, bakın bu C harfi noktası burada. Cihete, yani biliyorsunuz bazı vakıflarda bazı görevler vardır. İşte biz bu görevlere cihet diyoruz. Bu görevlerden birisi de tedristir. Yani ders verme. İşte cihete tedrisi, yani cihete ders vermesi anlamında kullanılıyor. Demek ki neymiş? Cihete tedrisi yirmi akçedir. Pardon, yirmi akçedendir. yirmi akçedendir. Ben burayı akçedendir diye okudum ama siz farklı bir şey okursanız yardımcı olmuş, katkı sağlamış olursunuz. Ama bakın şuraya şedde koymuş M'yi iki defa oku diye. Ama vakfı, vakfı harap, ama vakfı harap. Gördük mü arkadaşlar? Ama vakfı harap, ama vakfı harap olduğu ecilden şey, bakın şey demiş ama şuraya bir hemze koymuş, bir de i koymuş. Bu sanırım tamlama. Şey-i. Neyin tamlaması acaba? Merak ettim. Şey-i. Şeyle neyi tamlayabilir ki bu? Bir bakalım bakalım neyi tamlamış, tamlamış. Şey-i. Ha. Şey-i kalil. Az bir şey. Neymiş? Şey-i kalil. Az bir şey. Vasıl. Bu nesih yazı gibi arkadaşlar. Çok Rika'ya benzemiyor. Bir arkadaşımız dediği gibi inşallah klasik Rika okumalarına da başlayalım. Şey-i kalil vasıl olur. Dirler ya da derler. Şey-i kalil, şey yukarıda kaldı tabii. Şey-i kalil vasıl olur dirler.
Bu bir klişe. Mevla, Mevlana'yı mezbur, Mevlana'yı mezbur, Mevlana'yı mezbur. Ne demek Mevlana'yı mezbur? Adı geçen Mevlana demek arkadaşlar. Tamlamaları da yavaş yavaş e, çevirelim, anlamlarını verelim ki e, yavaş yavaş terminolojiye de hakim olalım yani. Mevlana'yı mezbur, yani adı geçen Mevlana, Mevlana'yı mezbur, sabıkan yani eskiden. Bakın sağ diye de çek demiş yani. Bize o kadar okumakta kolaylık sağlıyor ki B'nin noktası, kafın noktası. Sabıkan kadı. Eskiden kadıymış. Ama nasıl bir kadı? Asker, bakın asker. Asker bir kadı. Kadı asker. Sabıkan kadı asker olan. Eskiden bu kadı askermiş. Görüyorsunuz. Sabıkan kadı asker olan. Okuduk herhalde, aşağıya geçebiliriz. Mevlana kadı asker buymuş işte. Mevlana kim? Kadı, Mevlana Kadı Mahmud'dan. Mevlana Kadı Mahmud'dan mülazım olup. Demek ki Mevlana Kadı Mahmud'dan mülazım olmuş bu. Mevlana, Mevlana Kadı Mahmud'dan mülazım olup. Bade sonra demek arkadaşlar. Bade zaman. Yani bir zaman sonra. Bade zaman, bir so- zaman sonra medrese-i mezbure, medrese müennes olduğu için müennes olduğunu şuradaki H'den anlıyoruz. Bakın mezbure de müennes, buradaki H'den anlıyoruz. İkisi arasında tam bir uyumluluk var. Medrese zaten sıfat ve mevsuf birbirine uymalı sıfat tamlamalarında adı geçen medrese anlamında. Medrese-i mezbure yani adı geçen medrese. Medrese-i mezbure yani adı geçen medrese ne olmuş? Sadaka.
olunmuştur. Sadaka olunmuştur. Ben bence zaman geçirmeden aşağıdaki belgemizde okuyalım. Yine bakın, küçültelim biraz. Medrese kelimesini okumak amacıyla. Bakın mim de r, medre, şurası da s. Gidiyor, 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 gidiyor buraya. Şuraya bir hemze tamlama yapalım diye. Medrese i. Kimin medresesi bu? Hemen şeyde göreceğiz arkadaşlar. Medrese i Abdüsselam, Abdüsselam Bey. Abdüsselam Bey. Fi küçük çekme, çekme, çekmece diyecektim ama küçük çekme. Der tasarrufu Mevlana. Bakar mısınız? Artık çizgilerin üzerine yazıldığında kafamız karışabilir. Der tasarrufu Mevlana. İşte Mevlana. Der tasarrufu Mevlana kim? Der tasarrufu Mevlana Salih, Salih arkadaşlar bakın. Der tasarrufu Mevlana Sat harfi ve elif. Şurada da lam ve ha. Der tasarrufu Salih. Demek ki bu medrese kimin tasarrufundaymış? Mevlana Salih'in tasarrufundaymış. Deri tasarrufu Salih. Peki ne olay ne yani? Bakalım. Cihete tedrisi, cihete T harfinin noktaları, tedrisi, cihete tedrisi yirmi, yani yirmi. Cihete tedrisi yirmi beş akçedir. Cihete tedrisi yirmi beş akçedir. Cihete tedrisi yirmi beş akçedir. Yine bakın bir tamlama yapacak. Mevlana'yı, y'yi şöyle alalım. Mevlana'yı, Mevlana'yı mezbur, Mevlana'yı mezbur. Havace diye değil de bunu hoca diye okuyalım ya da hace diye okuyalım. Mevlana'yı mezbur hoca efendiden, Hace efendiden, hoca efendiden, Mevlana'yı mezbur hoca efendiden, yani adı geçen Müderris, hoca efendi diye birinden birine ne olmuş? Mülazım olup. Bakın vav harfini V diye okuyalım diye, şeddeli V diye okuyalım diye üstüne vav koymuş. Bunu ol, öl diye okuyamayız ya da u, ü diye. Çünkü vav'u da oku diyor. O zaman nasıl okuyacağız? Evvel bu medrese, evvel bu medrese ne olmuştur? Evvel bu medrese tabii ki sadaka olunmuştur. Sadaka olunmuştur. Sadaka olunmuştur. Evet, güzel bir belgeydi arkadaşlar. Yine sadakayı şöyle gösterelim. Sadaka olunmuştur. Güzel bir belgeydi. İnşallah bir sonraki derste buluşmak, görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.